Bu akşamın son konuğu gelecek bizlerle birlikte olmak için. İlkgün Demir, İdaverse kurucu ortağı bizlerle birlikte olacaklar. Hemen kendisine hoş geldiniz diyelim. Ekranımda görüyorum kendisini.
Evet, merhabalar. Herkese de merhaba demek istiyorum.
Merhaba. Siz de az önce konuklarımızı dinlerken sizi de gördüm ekranımızdan. Değil mi? Çok dolu dolu muhteşem bir açılış. Aslında başlangıç yaptık.
Zehra Hanım'ı zaten Teknolojide Kadın Derneği'nden tanıyorum. Yaptığı çalışmalar çok gurur verici.
Evet.
Arkadaşlarımızla dinlemek çok keyifli oldu. Çünkü birazcık kendimden bahsedeyim isterseniz.
Çok sevinirim.
Ben de 18 yıl bu çalışma hayatım var. Bu 18 yılın içerisinde 11 yılı finans sektöründe pazarlama yöneticisi olarak çalıştım. Fakat 2016 sonu itibariyle kariyerimi değiştirme kararı aldım. Yurt dışına çıktım, New York'a gittim. Orada FIT'de sanat ve moda üzerine eğitim alırken aslında kariyerimi hangi yönde değiştirmem gerektiğiyle ilgili de daha kendimi buldum. Bir sanat terapisti olmak istedim. Çünkü hem insan psikolojisi hem çok sevdiğim ve hayat tarzımı da çok yansıtan sanat ve estetiği birleştiren bir terapi yöntemiydi.
Çok güzel.
Tabii ki teşekkür ederim. Sanat terapisi olmak için tabii ki belli bir yaştan sonra tekrar lisans, yüksek lisans gibi bir sürece dahil oldum ve 2016 sonu itibariyle de tekrar double double üniversiteler okumaya başladım. Zahmetli ve zorlu bir süreç oldu tabii ki. Şu an 41 yaşındayım ve hala doktoram devam ediyor.
Şahane.
Ama kariyerimi değiştirdiğim ve şu an yeni ikinci hayatımda kendimi bulduğum için çok mutluyum. Bugün şöyle bir konuşma yapmak istedim ben. Ben de Metaverse konusunda çok heyecanlı olanlardan birisiyim.
Evet.
Fakat hem bir pazarlama yöneticisi olarak heyecanlıyım. Eski bir pazarlama yöneticisi olarak. Çünkü orada ciddi anlamda markalar, insanlar, yeni dünyalar, yeni meta dünyalar oluşacak. Bu çok heyecan verici bir şey. Yeniliklere açık olmak, değişime direnmemek gerekiyor. Fakat bugün hem klinik psikoloji alanından bakacağım hem de bir nörobilimci olarak konuya bakacağım. Ve birazcık son bilimsel gelişmelerle de harmanlayıp aslında bir noktada bir ters köşe, yani aslında negatif tarafını da bir konuşalımı da istiyorum. Çünkü insan psikolojisi de çok çok önemli ve çok değerli. İnternet nasıl ki hayatımıza girdiğinde birçok yeniliği ve bize kolaylıkları getirdi. Ama sonuç itibariyle bugün biz klinik psikoloji alanındaki insanların kutsal kitabı olan DSM-5 kriterlerinde internet bağımlılığı bir kişilik bozukluğuna dönüştü.
Evet. Hı hı. Peki.
Dolayısıyla
Bunun devamında aslında hepimiz de başka bir dünyaya girerken insan psikolojisini de kökten ya değiştiriyoruz ya da hani anormali mi normalleştiriyoruz?
Aslında insan psikolojisi pandemiyle birlikte çok değişti. Biraz sonra aslında düşüncelerimi biraz yazıya döktüm. Yazıyı okuyacağım sizlere ama şöyle bir giriş yapmak isterim. İnsan psikolojisi aslında pandemiyle birlikte değişti. Pandemi aslında ekonomik bir sistemi değiştirdiği gibi insan psikolojisini ve yaşam şeklini, lifestyle'ı değiştirdi ve aynı zamanda bir sistemi değiştiriyor şu an.
Hı hı. Hı hı.
Aslında biz bir sistem değişimi içerisindeyiz büyük resimde ve bunun aynı zamanda insan psikolojisine artılarıyla eksileriyle nasıl faydası olacak ya da dezavantajı olacak sizlere biraz sonra izah edeceğim.
Hı hı.
Ama aynı zamanda da şundan da bahsetmek isterim ki biz bu dünyayı anladık mı ki Metaverse'ü anlayalım kısmını da biraz sonra konularım arasında değineceğim.
Çok zor bir soru sordunuz şimdi. Bu dünyayı bitti de Metaverse'ü mü anladık diye.
Evet, çünkü ben bu dünyayı çok iyi anladığımızı zannetmiyorum.
Değil mi?
Çok iyi anlamış olsaydık Universe'ün de bir Metaverse olduğunu çok iyi çözmüş ve bu noktada hem kendi psikolojimizi hem markalarımızı hem dünyayı daha iyileştirmiş olurduk.
Evet.
Ama biz maalesef ki burayı çok iyi anlamadan, kendimizi anlamadan, insan beynini anlamadan Metaverse'e giriyoruz ve markalara da küçük bir tavsiyem olacak o noktada.
Hı hı.
Çünkü artık bilimsel çalışmalarla bence pazarlama sektörü ilerlemesi gerekiyor.
Evet. Evet.
İsterseniz küçücük böyle düşüncelerimi de not aldım.
Hemen.
Orada hiç atlamadan gitmek istiyorum izninizle.
Buyurun, hemen başlayalım. Sizi dinleyelim.
Evet. Şimdi Metaverse aslında tüm benliğimizle olacağımız bir internet ağı. İki boyutlu sistemden artık üç boyutlu bir sisteme geçiyoruz. Ve tüm kimlik bilgilerimizin aslında orada oluyor oluşundan insanlık şu an korkuyor. Fakat biz aslında tüm kimlik bilgilerimizi, duygularımızı, tepkilerimizi zaman içerisinde bugüne dek zaten Facebook'la ID bilgilerimizi, TikTok ile mimiklerimizi, Change.org ile aslında ülkelerin duygu durum analizlerini, Instagram ile ise aslında ideal benliklerimizi, olmak istediğimiz Photoshop'lu görüntüleri ve Twitter ile de ulusal tepkilerimizi, kişisel tepkilerimizi bile isteye satmadık mı zaten? Metaverse aslında eğitim alanında devrim niteliğinde bir gelişme yaratabilir. Ama buradaki asıl soru bence şu: gelir adaletsizliği ve eşit erişim mümkün olacak mı? Gelir adaletsizliği çözülmezse büyük devrimlerin de bir noktada anlamı kalmayacak. Tıpkı burada sağlayamadığımız gelir adaletsizliğiyle devam edersek orada da yine bir hiyerarşi ve kast sistemini kurmuş olacağız kendi ellerimizle. Bunun yanı sıra Mark Zuckerberg son Meta toplantısında Metaverse mimiklerimizi tanıyabilecek dedi. Bakın bu noktada İsrail Üniversitesi'nin Bir nörobilim araştırmasını sizlere anlatmak istiyorum. İsrail Üniversitesi'nde bir duygusal IA farkında olmadığımız mimiklerimizi ve duygularımızı tanımlayan bir yapay zeka geliştirdi. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu yani farkında olmadığımız duygular. Yani güldüğüm anda farkındayım ama farkında olmadığım insan mimikleri yapabiliyoruz ve farkında olmadığımız mimikleri bir duygusal yapay zekanın fark etmesi ciddi bir risk aslında yönetilemez ise. İşe alım görüşmelerinde kullanılması bekleniyor bunun. İsrail Üniversitesi'nde, İsrail'deki üniversitede yapılan bu yapay zekanın. Farkında olunmayan mimiklerimiz ile kanıtlayamayacağımız durumların içerisine girdiğimizi bir düşünsenize ne kadar korkunç. Ha belki sokakta bir terör eyleminde bir teröristi tespit etmekte, bir toplumsal infiale neden olan kişiyi tespit etmekte çok katkı sağlayacaktır. Ama peki ya yanılırsa, işte bu tarafından da bakmak gerekiyor. Yine Zuckerberg'ün dediği Metaverse'de gerçekleşirse sizin marka ve ürününüz bu durum ile yarışabilecek mi? Yani farkında olmayan insan mimiklerini tahlil eden markalar yaratılırsa Metaverse'de, siz bu yeni dünyadaki bu kadar uçuk bir neuroscience, bu kadar ilginç bir nörobilimsel ya da nöropazarlama markalarıyla yarışabilecek misiniz? Buna hazır mısınız? Çünkü biz Türkiye'de aslında Metaverse'de hani markamızı nasıl tanıtırız, nasıl var oluruz, müşterimizi nasıl memnun ederiz konuşuyoruz ama diğer markalar, dünyadaki diğer markalar çok daha ilginç çalışmalar yapıyor ve Metaverse'de insan beyni çalışmaları yapılıyor. İnsan beyninin nasıl manipüle edileceğiyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Dolayısıyla Türkiye'deki markaların da aslında bir noktada bu yenilikçi nörobilimsel çalışmalara, insan psikolojisiyle ilgili olan çalışmalara, belki nöroteolojik çalışmalara, çünkü insanın inanç sistemlerinin de değişeceği öngörülüyor. Bunlara da ağırlık vermeleri gerekiyor. Yani sadece marka, ürün konumlandırma, strateji, hedef, satıştan ziyade farklı yerlere de bakmamız gerektiğini aslında işaret etmek istiyorum. Şöyle düşünün, insan mimiklerini eğer ki tahmin edebilecekse Metaverse ve Metaverse'deki bazı markalar ne olacak? O markalar o insanların ideal benliklerine göre, yani o insanların o fark edemediği mimiklerine göre ürün konumlandırma, reklam yaparlarsa hiç bu alanda çalışmamış bir marka onunla zaten yarışamayacak. Ya da insan Rüyaları analiz edilmeye başlandı biliyorsunuz ki. Çok nörobilimsel bir devrim bu da. İnsan rüyaları artık görselleştirilmeye başlandı, tahlil edilmeye başlandı, bir filme dökülmeye başlandı. Ve Metaverse'de konuşulan diğer bir konuda insan rüyalarına ürün konumlandırma, marka konumlandırma gibi şeyler konuşulmaya başlanıyor. Dolayısıyla aslında Türkiye'deki ben markalara biraz bu noktada farklı ve ilginç konularla birlikte pazarlama alanından bakmalarını isterim. Çünkü Metaverse sadece bir pazarlama strateji, ürün satmak, ürün konumlandırmak, markanın devamlılığı, marka değeri değil, artık çok daha ilginç bir boyutta yaşayacağımız bir alan olacak. Şirketlerin var olması, markamızın meta dünyada olabilmesi, değerini koruma, internette olmaya benzemeyecek çünkü. Yani internette, Google'da en çok ben aranıyorum değil de artık öyle yapay zekalar var ki internetteki benim yazım karakterimden benim o gün sinirli olup olmadığım ya da mutlu olup olmadığım ya da heyecanlı olup olmadığıma göre bana artık ürün önermeye başlıyor. Bizim de dolayısıyla şirketlerimizin artık bu noktadan da bakıyor olmaları gerektiğini düşünüyorum. Düşünsenize, insan mimiklerini işte kontrol edebilen markalar geldiğinde biz sadece ürün satışıyla ilgileniyorsak onların yapacağı reklamlar, onların konumlandırmaları, onların insanlarla etkileşimi bizim çok daha önümüzde olacak gibi duruyor. Ve çok daha aslında bilim kurgu filmi gibi gözükse de Metaverse'ün yeni dünyasında bunlar konuşulacak ve böyle çalışılacak gibi de duruyor işin açıkçası. Tabii bu noktada iki tane şeye bakmak lazım. İnsan benliği, yani mimiklerimizin bizim bile tespit edemediğimiz mimiklerle çalışan markalar olursa eğer, ideal benliklerimize göre bir reklam sunacağı için düşünsenize, bana benim idealim olan bir kişiye elinde bir içecek içirdiğinde benim zaten idealim olan kişiyi gördüğümde onu satın alma oranımı arttıracak. Aslında bir noktada markalar bu çalışmalarla insanları yine tıpkı Universe'deki gibi aslında manipüle edecekler. Algı yönetimi ve manipülasyon bu noktada Metaverse'de çok daha ön plana çıkacağı benziyor. Pandemiyle birlikte insanoğlu yalnızlaştı. Yani pandemiyle birlikte ciddi bir yalnızlık yaşadık. Bütün iş hayatımız online'a döndü, eğitim hayatı online'a döndü. Ben aynı zamanda bir akademisyenim ve hiç okula gitmeden, hiç öğrencimi görmeden yüksek lisansta ders verdim ve tüm bir yıl hiç onunla temas etmeden onu mezun ettik mesela, düşünsenize. Ve iş hayatımız da keza aynı şekilde. Terapiler bile online yapılıyor. Kurumsal hayat online'a döndü ve dolayısıyla insan aslında pandemiyle birlikte bir toplum mühendisliği de gibi de bir noktada artık farklı bir çalışma hayatından farklı bir psikolojiye de büründü.
Dolayısıyla Metaverse çok eğlenceli de bir yer olacak. Bir sürü yenilik, bir sürü giyilebilir teknolojiyle işte tatma, dokunma, hissetme gibi nörotransmitterlerin de kopyalanmasıyla farklı bir boyuta gelecek ve yalnızlaşan insan orada çok daha ideal benlikleriyle, işte gidemediği tatile orada gittiğinde ya da işte pijamalarıyla ama orada çok şık bir şekilde gözüktüğünde, çok arzu ettiği bir ilişki yaşadığında, çok arzu ettiği bir evde oturduğunda işte orada aslında temel sorun ortaya çıkacak. Çünkü aslında gerçek ben ile, yani bugün bu universe'de olduğum ilk gün ile Metaverse'de daha ulaşılamaz, daha erişilemez bir ilk gün yaratırsam o zaman işte benliğimde bölünmeler olacak ve Metaverse'ün işte insan psikolojisine eğer kontrol edilemezse, eğer bugünden yönetilemezse, eğer bu konuda markalar çalışmazsa insan psikolojisine çok ciddi bir hasarı olacak bu bölünmeyle birlikte. Çünkü bölünme insanlarda psikoza neden olabilir diye psikiyatr dünyası araştırmalar yapıyor ve bu konuda çok ünlü bir İtalyan psikiyatr ilk bilimsel makalesini yayınladı. Bu noktalara da aslında markaların hem Universe'deki, yani Universe sorumluluğu hem insana sorumluluğu ile birlikte bunlara da bakıyor olmaları gerekiyor. Sadece marka olarak Metaverse'de olmak değil, bizim insan olmak ve insan oğluna da bir sorumluluğumuzun olduğunu her daim hatırlıyor olmamız gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu toplantılar, bu toplantı içeriklerine çok değer veriyorum ben. Mesela 2019 Davos zirvesinde çok ilgimi çeken bir konu vardı. İnsanoğlu yalnızlaşacak teması vardı 2019'da. Sonra 2019'un sonu itibariyle işte Covid virüsünün yayılmasıyla birlikte, pandemiyle birlikte ne oldu? İnsanoğlu gerçekten de yalnızlaştı o kısıtlamalarla, kilitlenmelerle birlikte. Ve pandemi sonunda yapılan araştırmalarda her üç gençten biri yalnızım diyor anketlerde. Yani üç gençten birinin yalnız hissetmesi, arkadaşsız, dostsuz hissetmesi çok ciddi bir sorun baktığınızda. Peki bu eğlenceli dünyada iyice yalnızlaşan ve hatta belki de işsizleşen ve ideal benliğini de kaybetmek istemeyen bir toplumda kişilik bozuklukları görülebileceği bir gerçek. Bunun üzerine çalışmalar yapılıyor mu? Bu konu ele alınıyor mu? İnsan psikolojisine nasıl destek olunur? İnsana nasıl yardım edilir aslında konusu da çalışılıyor mu aynı zamanda? Bu da bence çok çok değerli ve önemli. Çünkü ileride büyük oranda beyinsel sorunlar yaşanacağı ile ilgili psikiyatr dünyasında ve psikoloji dünyasında ciddi makaleler çıkmaya başladı. Bugün bilimsel, ulusal bilimsel dergilerde ve bunlara da bakmak, bunları da kale almak, bunları da göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. İleride bu beyinsel sorunlar çok artacağı için ki Elon Musk gibi işte ciddi yatırımlar yapıyorlar. Neuralink gibi şirketler açıyorlar ve çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Meta dünya birçok alanda aslında gelir adaletsizliğini çözerse, benim çok sevdiğim, çok duayen olarak gördüğüm, hayranlık duyduğum Gündüz Vassaf hocamız şöyle der. Eğer diyor Metaverse gibi ortamlar gelir adaletsizliğini, yani buradaki dünyadaki gelir adaletsizliğini çözerse insan zaten sürekli çalışmak için bence yok. Ben de aynı şekilde katılıyorum. İnsan 7/24 çalışmak için, sadece kariyer yapmak için değil, insan sanatsal bir şeyler üretmek için de var. İnsan düşünmek için de var. Ve Gündüz Vassaf da der ki gelir adaletsizliği çözülürse insan aslında olması gerektiği yerde sanat üretir, işte düşünür der. Mesela o yüzden de NFT'ler Metaverse'te çok konuşuluyor şimdiden. Ama gelir adaletsizliği çözülecek mi konusu bence çok çok önemli. Çünkü gelir adaletsizliği tıpkı Universe'de gibi çözülemezse işte Metaverse'de de ciddi bir hiyerarşi, bir kast sistemi olacak. Çünkü oradaki avatarlar, oradaki arsalar, oradaki sanat eserleri, oradaki gidilecek konserler de sonuç itibariyle bir gelirle alınacak. Dolayısıyla birçok insanı aslında hem iyi anlamda hem de negatif anlamda yönetilemezse, insan psikolojisiyle ilgili olan kısım es geçilirse, tıpkı internetin ilk çıktığında hepimizin çok işine yarayan bir hale gelmesiyle birlikte bir de bağımlılık ve kişilik bozukluğu tanımı almasının söz konusu olmasını göz ardı etmemekle birlikte Metaverse'ü aslında bugünden tüm sorumluluklarıyla birlikte yönetmek ve markalarımızı orada konumlandırmak gerekliliğine inanıyorum ben. Çünkü DSM-6 yazılmaya başlandı psikiyatr tanı ve teşhis kitabına. Umarım DSM-6'da Metaverse bağımlılığı gibi ya da avatar <laughs> bağımlılığı gibi bir şey olmasın isterim. 19 Metaverse'ün mesela ilk geçtiği zamana bir bakalım. Aslında ne kadar eski bir olgu ama biz ne kadar 2 yıldır, 3 yıldır konuşuyoruz. 1992 yılında Snow Crash diye bir kitapta ilk defa Metaverse tanımlanıyor. Bu kavram ilk defa orada geçiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Temelleri inanılmaz eski ama biz 2 yıldır bunu işte konuşmaya başlıyoruz. Çünkü aslında biz teknolojik gelişmeleri takip ettiğimiz kadar bu filozofik düşünmeleri, işte felsefi gelişmeleri çok takip etmiyoruz ama bütün teknolojik gelişmeler ve bilimsel gelişmeler hep felsefi akımlardan geliyor. Belki bu noktada şirketler ve markalar artık bunlara da değer vermeli ve değer vereceklerdir diye de tahmin ediyorum.
Yani baktığınızda akademi dünyası, işte pazarlama dünyası, psikoloji dünyası keza 2-3 yıldır Metaverse'deki sorunları, yenilikleri, heyecanları konuşmaya başladık biz. Aslında tüm ekonomik değişimler, bundan da bahsetmek isterim. Aslında tüm ekonomik değişimler ile sistemler hep aynı anda değişiyor. Biz bunları sonradan fark ediyoruz tabii ki tarih kitaplarında ya da geçmişle ilgili belgesellerde vesairede. Mesela ilk sanayileşme hareketiyle birlikte bir ekonomik gelişme oluyor sonuç itibariyle. Tarlada çalışan insanlar artık işçi olarak özellikle Amerika'da şehirlere yerleşmeye başlıyorlar. Köyden aslında üretirken şehirlere işçi olarak gelen insanlar oluşuyor. Ve bu insanlar satın almayı bilmiyorlar ilk etapta. İlk önce ihtiyaçlarına göre satın almalar yapıyorlar. Yani ayakkabısı eskidiyse, ayakkabısı yırtıldıysa, üstündeki işte kazak giyilemez hale geldiğinde satın almalar yapılıyor. Bu yeni şehirli insanlar o dönemin psikanalitik teorileri ile, çünkü o zaman Sigmund Freud psikanalizi geliştiriyor, psikoloji ekolünü geliştiriyor ve psikanalitik teorilerini tüm dünyaya duyurmaya başlıyor. Ve tam o dönemde işte sanayileşme dönemine denk geliyor. Ve insanlar o dönemde psikanalitik teoriler ile bilinçaltlarına girilerek arzu toplumuna, yani tüketim toplumuna dönüştürülüyor ve bankerlerin finanse ettiği marketler açılıyor. İlk moda şovları yapılıyor, ilk marka elçileri bulunuyor. Yani marka yüzleri, bugünkü influencer dediğim zaman o günkü marka yüzleri bulunuyor. İlk kıyafet alanında devrimler oluyor. İlk halkla ilişkiler tabiri yaratılıyor ve ilk halkla ilişkiler tabirini Edward Bernays, yani Freud'un yeğeni yaratıyor ve halkla ilişkiler uzmanı olarak kendini tanıtıyor ve şirketlerle çalışmaya başlıyor. İlk defa Amerikan tütün şirketine yapılan reklamda algı yönetimi ve manipülasyon stratejilerini Edward Bernays kullanıyor. Kendisi dediğim gibi Freud'un yeğeni olduğu için psikanalizi de çok çok iyi biliyor ve insan bilincini, bilinçaltını, ilkel beyni çok çok iyi biliyor. Bilinçaltına girilen insanlar çalışıyor, kazanıyor ve çılgınca tüketiyorlar o dönemde. Kadınlar hatta ilk defa sigaraya yine o dönemde başlıyorlar ve erilleşmiş kadın, yani iş hayatındaki daha eril kadın da o dönemde ilk defa oluşuyor. O dönemde Edward Bernays şirketler için resmen bir büyücü, çünkü bütün reklamlarda, bütün stratejilerde, bütün satış tekniklerinde kendi stratejilerini uyguluyor, bilinçaltı tekniklerini uyguluyor. Karlılıkları artan şirketler insanların bilinçaltlarına girilmesi gerekliliğini, yoksa insan denetlenemez ise ilkel bir insan olarak tehlike oluşturacağını savunuyorlar o dönemde. Sonra İkinci Dünya Savaşı başlıyor. İşte Hitler'in ortaya çıkışı, vahşi bir toplumsal olaylar cereyan ediyor ve bu işte insanlar denetlenemezse insanlar tehlikelidir tezi daha da savunulan bir hale geliyor.
Ta ki Martin Luther King'in çıkıp özgürleşme hareketini başlayana kadar işte o zaman bu sanayileşme ve bu ekonomik devir de bir anda değişiyor ve artık egonun ön plana çıktığı başka bir devir başlıyor. İşte bir kişi çıkıyor, sistem değişiyor ve ego ön plana çıkıyor ve lifestyle dedikleri daha bireyselliğin ön plana çıktığı bir döneme doğru girmiş oluyoruz. Ve gözlem, yani bu kısacık tarihsel konu bize gösteriyor ki bir sistem değişirken, bir yenilik değişirken aslında ekonomi değişiyor, insan psikolojileri değişiyor, sistem değişiyor. Eş zamanlı zamanın ruhunda birçok şey arka arkaya değişiyor ve dolayısıyla bugün Metaverse sistemi, Metaverse'ün gelmesiyle birlikte gerçekten de ulus ülkelerin aslında stratejileri, bakış açıları, belki toplumların bakış açıları, belki insan psikolojisi, ekonomiler, sistemler değişiyor. İşte blockchain tabanlı para sistemleri geliyor, sanal ID'ler geliyor. Hepsi bir anda değişiyor. İşte bu değişimlere hem ayak uyduracağız ama hem de markamızı konumlandırırken gerçekten bu dünyaya sorumluluklarımızı ertelemeyeceğiz. Bu dünyaya sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Ama aynı zamanda da sadece markamızın Metaverse'te olması değil, markamızla birlikte o insana değer verişimizi yine orada da sürdürmemiz gerekiyor. Bu noktada yurt dışındaki markalarda dikkatimi çeken şey nörobilimcilerle, psikologlarla, nörobiyologlarla, nörohukukçularla, nöroteologlarla çalışıyorlar. Çünkü sadece pazarlama, sadece ürün, strateji anlamına artık gelmeyecek Metaverse'te. Bu yeni dünyaya adaptasyonda bilimle kol kola gitmek gerekliliğini düşünüyorum ve tavsiye de ediyorum işin açıkçası. Benim aslında anlatmak istediklerim bu kadar. Yani Metaverse tabii ki hepimizi çok heyecanlandırıyor. Metaverse'ün varoluşu yeni bir sistem. Hepimiz burada zaten ister istemez varız. Bugün bu dünya bile bizim için sanal bir dünya, bir Metaverse aslında. Sadece şu an iki boyutlu görüyoruz. Ama Metaverse'le birlikte daha avatarlarımızla belki birbirimize dokunacağımız, belki birbirimizin parfüm kokusunu bile hissedeceğimiz o giyilebilir teknolojilerle, belki işte New York'ta bir yerde kafede oturup çayımızı içtiğimizde o tadı alabileceğimiz bir dünyaya gidiyoruz. O yüzden pazarlama artık bu noktada bilimle kol kola ilerlemek durumunda gibi geliyor bana.
Hı hı. Çok çok teşekkür ederiz. İyi ki katıldınız. Sizi dinlemek büyük bir keyifti.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler değerli İlkgün Demir.
Çok teşekkürler.
Çok önemliydi anlattığınız. Zihnimiz aslında bu yeni dünyayla tanışması, psikolojimizin bu yeni dünyayla, insanın bu yeni dünyayla tanışması çok çok önemli bizim için ve bu noktada da, bu boyutta da bakış açınız da çok kıymetliydi. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız.
Rica ederim.